Osmanlı döneminde padişahların has bahçelerinden biri olan Küçüksu Kasrı Mesire Alanı yeniden ziyarete açıldı.
Milli Saraylar Başkanlığı tarafından yürütülen 3 aylık çalışma kapsamında yeni drenaj sistemi yapıldı.
Yürüme yolları ve mesire alanı elden geçirildi.
Padişahların av sonrası dinlendiği Boğaz'ın incisi Küçüksu Kasrı Mesire Alanı 3 aylık çalışmaların ardından yeniden hizmete açıldı.
Küçüksu Kasrı Mesire alanında Milli Saraylar Başkanlığı'nca yürütülen 90 günlük altyapı ve peyzaj çalışmaları tamamlandı. Bir zamanlar padişahların yürüdüğü Boğaziçi kıyısının en eşsiz bahçelerinden biri şimdi yeniden ziyaretçilerini ağırlamayı bekliyor.
23 bin metrekarelik mesire alanındaki çalışmalar titizlikle yürütüldü. Mesire alanındaki düzenlemeyle daha fazla kişinin kasırdan faydalanması sağlandı. Ayrıca çocuklar için de oyun alanı yapıldı. Çalışmalar tamamlanır tamamlanmaz aileler piknik yapmak için mesire alanının yolunu tuttu.
Geçen yıl keşfetmiştim bu mekanı. Bütün akrabalarımla burada birçok piknik yaptık. Bu sene başından beri de arayıp Milli Saraylar Müdürü ne zaman açılacak diye <laughs> sürekli sordum. Çok memnunuz, çok güzel bir yer.
Küçüksu Kasrı'na yetişkinler 10, öğrencilerse 5 lira karşılığında giriş yapabiliyor.
Efendim şimdi İstanbul'da bulunan en güzel noktalardan birine çevireceğiz kameralarımızı. Beykoz'da yer alan Küçüksu Kasrı Mesire Alanı 90 günlük altyapı ve peyzaj düzenleme çalışmalarının ardından yeniden hizmet vermeye başladı. Detayları CNN Türk muhabiri Samet Güner bizlere aktaracak.
İyi yayınlar diliyorum. An itibariyle İstanbul'da Anadolu yakasında Anadolu Hisarı'nın bulunduğu yerdeyiz. Küçüksu Kasrı Mesire Alanı burası. Hemen İstanbul'un mükemmel manzarasıyla bu yayına başlamak istiyoruz. Çünkü burası, bu mesire alanı tekrar kullanıma açıldı 2 hafta önce ve İstanbul'un en güzel noktalarından birine herkes gelip bu mesire alanında pikniğini yapabilecek ve mükemmel manzarası olan bu boğaz manzarasında pikniğini yaparak mesire alanının keyfini çıkarabilecek. Küçüksu Kasrı mesire alanı iki tane hisarı da görebiliyor. Rumeli Hisarı'nı ve Anadolu Hisarı'nı aynı noktada görebiliyorsunuz. Hem kasrı gezebileceksiniz, Küçüksu Kasrı'nı, hem de burada mesire alanının keyfini çıkarabileceksiniz. 23 bin metrekarelik bir alanda bulunuyor bu mesire alanı. Yeniden yapıldı, restore edildi. Hemen köprüyü gösteriyoruz size. Bu köprüyle birlikte Küçüksu aslında deresinin böldüğü iki nokta var. Diğer taraf Küçüksu Kasrı'nın olduğu bölüm, hemen o köprü daha sonra faaliyete geçecek. Burası da mesire alanı. An itibariyle mesire alanına gelenler Küçüksu Su Kasrı'nı gezmek istediklerinde hemen dış yoldan geçerek 3 dakika içinde kasra ulaşıyor olacaklar an itibariyle ama yakında köprü de açılınca burası hem kasır hem mesire alanı birlikte kullanılmış olacak. Oldukça güzel ve keyifli, İstanbullular için nefes alınabilecek bir alan. Hem kafesi var hem 50 arabalık otoparkı var. Arabanızı buraya koyarak ücretli buraya giriş, ücretini ödeyerek geleceksiniz. Pazar günü olduğu için hanımlar beyler gelmişler. Evlerinden getirdikleri termoslarını, piknik malzemelerini hemen bu noktada açmışlar. Pikniklerini yapıyorlar. Hem düşünün, çok güzel, keyifli bir gölgede ağacın altında mesire alanındalar ve Boğaz'ın hemen dibindeler. Merhabalar, afiyet olsun. Mikrofonu da uzatmak istiyorum sizlere. İstanbul'un en güzel mesire alanındasınız an itibariyle.
Yani çok güzel, güzel bir mekan.
Nasıl?
Tavsiye ederiz herkese.
Hem Boğaz'ı görüyorsunuz hem piknik yapıyorsunuz.
Yapanların eline sağlık. Allah razı olsun. Çok güzel. Her şey güzel.
El işi de yapıyorsunuz. Kahvaltı yapılmış, neredeyse yenmiş bile.
Bekleriz. <laughs> Buyurun.
Çok teşekkür ederiz. Güzel mi burası?
Çok güzel. Mahallemizin, Boğaz'ın incisi, mahallemizin en güzel yeri. Sarayın yanındayız. Yani daha ne isteriz? Ne kadar büyük güzellik ve nimet bizim için. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu güzellikleri bize sunan insanlara çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. 2 hafta önce açıldı Küçüksu Kasrı. Buraya geldiğinizde ya masalarda oturabiliyorsunuz ya da hemen şöyle gösterelim. Burada üstü kapalı olan noktalar da var, çardaklar da var. O çardaklarda da oturarak burada pikniğinizi yapabiliyorsunuz. Tabii ki Küçüksu Kasrı da oldukça önemli. Küçüksu Kasrı'nda gelip gezebiliyorsunuz. 10 odalı bir kasır burası. 10 odalı kasrı geldiğinizde, gezdiğinizde tarihe de aslında ışık tutuyor olacaksınız diyebiliriz. Önemli noktalardan, önemli tarihi yapılardan bir tanesi Küçüksu Kasrı. 10 odası bulunuyor ve aslında Dolmabahçe Sarayı'nın küçük bir yavrusu gibi düşünebiliriz. Önemli bir kasır. Padişahlar buraya geldiklerinde burada hem geliyorlar, avlarını yapıyorlarmış, hem burada konaklıyorlarmış ve yapıldığı dönem itibariyle de yurt dışından gelen birçok kişi Küçüksu Kasrı'nda ağırlanmış. Küçük bir anekdotla bitirmek istiyorum. Küçüksu Kasrı yıllar içerisinde zemininde kayma olduğu görülerek 1992 yılında 9 aylık süren bir süreçle kasra yapılan çalışmalarla zemine oturtulmuş kasır zemine, anakaraya bağlanmış. O yüzden artık kayma da yaşamıyor. Çünkü bir tarafı dere, bir tarafı deniz. İstanbullular artık nefes alabilecekleri yeni bir alan, Küçüksu Kasrı Mesire Alanı. İsteyen herkes buraya gelerek hem pikniğini yapabilir hem de İstanbul'un harika manzarasının keyfini çıkarabilir diyelim. Sözü buradan stüdyoya bırakalım.
Beykoz'daki Küçüksu Kasrı Mesire Alanı yeniden ziyarete açıldı. Milli Saraylar Başkanlığı'na bağlı mesire alanında yürütülen 90 günlük altyapı ve peyzaj düzenleme çalışmaları tamamlandı. Boğaziçi'nin kıyısında piknik yapmaya elverişli olan Küçüksu Kasrı Mesire Alanı, pazartesi hariç her gün kullanılabilir.